Evet, herkese merhaba. Bu dersimizde eşkenar dörtgen kavramından bir bahsedelim. Şimdi eşkenar dörtgen ne demektir? Şimdi mesela biz şöyle bir diyelim ki ABCD eşkenar dörtgenini çizersek bu şeklin eşkenar dörtgen olabilmesi için bir tüm kenar uzunlukları eşit olmalıdır. Yani bu şu demektir. AB uzunluğu her ne kadarsa BC de o kadar olacak, CD de o kadar olacak ve DA da o kadar olacak. İkincisi de ikinci özellikte çaprazlamasına, yani karşılıklı açıların ölçüleri eşit olmalıdır. Ölçüleri eşit olmalıdır. Yani bu ne demek? Mesela A açısının ölçüsü ile karşısındaki C açısının ölçüsü aynı olmalıdır. A açısı eşittir C açısı olmalıdır. B açısının ölçüsü de D açısının ölçüsüyle aynı olmalıdır. Yani şöyle karşılıklı açılar birbirine eşit olmalıdır. Eğer bu şartları sağlıyorsa bizim şeklimiz eşkenar dörtgendir. Eşkenar dörtgen aynı zamanda bir paralel kenardır. Yani eşkenar dörtgen aynı zamanda bir paralel kenardır. Ve aynı zamanda nedir? Yamuktur da. Aynı zamanda yamuktur. Çünkü yamuk olması için ne gerekiyordu arkadaşlar? Üst tabanla alt tabanın birbirine paralel olması gerekiyordu. Paralel kenarda da karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit olacaklar. Zaten bu eşit olunca da mecbur paralel de olmak zorunda kalıyor. Hatta onu da yazabiliriz. Yani 3 olarak mesela şöyle diyebiliriz. AB paraleldir DC ve BC de paraleldir AD oluyor eşkenar dörtgende. Yani karşılıklı kenarlarda birbirlerine paralel oluyor. Şimdi bunlarla beraber paralel kenar özellikleri gibi mesela bir kısım özelliklerini şöyle yazabiliriz. Yani U kuralı gereğince mesela şöyle diyebilirim. A, B, C, D dersem, yani U kuralı gereğince A açısıyla D açısının toplamı ne olmalıdır? 180 derece olmalıdır. Zaten C de X oluyor. B de yine Y oluyor. Bakın U. Diğer taraftan burada da U var. Mesela şöyle boyadığım yerde U kuralı gereğince X ile Y'nin toplamı da ne oluyor? 180 derece oluyor. Karşılıklı çaprazlamasına kenarlar, açılar birbirine eşit oluyor dedik. Şimdi eşkenar dörtgende bir başka özellik de mesela şöyle ona da 4 diyelim. Mesela ben şöyle bir eşkenar dörtgen çizdiğimde mesela köşegen uzunlukları aynı olmaz. Mesela şu AC ile BD aynı olmaz. Bu şekilde bir eşkenar dörtgende. Fakat E noktası köşegenleri ortadan böler. Yani E noktası AC ve BD köşegenlerini ortalar diyoruz. Şimdi ne demek ortalaması? Onun anlamı şu. Yani E'nin A'ya uzaklığı her ne kadarsa E'nin C'ye uzaklığı da o kadar olacak. Mesela şu iki uzaklık birbirine eşit olacak. Ve E'nin D'ye uzaklığı her ne kadarsa E'nin B'ye uzaklığı da o kadar olacak. Yani şöyle o uzaklıklar birbirlerine eşit olacaklar. Köşegenler birbirini ortalar ve aynı zamanda köşegenler birbirini dik keser. Yani ortalamakla beraber mesela şöyle AC doğru parçası diktir. BD doğru parçasına şu ifade, şu şeklin anlamı dik olurlar demek. Dik oluyorlar. Yani bu da diyor ki köşegenler birbirini dik keserler diyebiliriz. Şimdi alanla alakalı da kısa bir açıklama yapmak istiyorum birazdan. Mesela eşkenar dörtgenin alanı ile alakalı şöyle bir şey yapabiliriz. Şöyle bir açıklama yapabiliriz. Mesela bir eşkenar dörtgen çizelim. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Şöyle mesela A, A, A ve A diyelim. Eşkenar dörtgenin alanı aynı yamuk gibi, pardon paralel kenar gibi. Yani şöyle yapabilirim. Taban çarpı Yükseklik dediğimde taban çarpı yükseklik bu şeklin alanını veriyor. Yani alan ABCD şöyle diyebilirim. A çarpı H diyebilirim. Hatta bu A çarpı H'ın alan olması bize şu yorumu yapma hakkını da verir. Mesela biz bir eşkenar dörtgen çizdiğimizde bütün kenarlar birbirine eşit uzunluktaydı. Mesela şöyle çizdiğim yükseklik, yeşille çizdiğim yüksekliğe eğer H dersem, diğer taraftan şu beyazla çizdiğim yükseklik yine ne oluyor? H oluyor. Yani bu şu oluyor. AB'nin yüksekliği yine ne oluyor? BC'nin yüksekliği ile aynı oluyor. Şimdi son bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Ben mesela bu eşkenar dörtgenin alanını bulurken mesela şöyle yapabilirim. Mesela ben şöyle köşegen çizdiğimde, bu arada bu köşegen arkadaşlar, daha düzgün çizeyim. Mesela bu köşegen aynı zamanda açıortaydır şöyle mesela. Sonra BD köşegenini çekersem o da açıortaydır. Şöyle. Ve aradaki de 90 derecedir. Yani ben alan ABCD'yi şöyle bulabilirim. AC ile uzunluk tabi bunlar. AC uzunluğu çarpı BD uzunluğu bölü 2 olarak bulabilirim. Yani burası diyor ki bize eşkenar dörtgenin alanı, eşkenar dörtgenin alanı dediğinde şöyle yapabiliyoruz. Köşegenler çarpımı bölü 2 şeklinde bulabiliriz. Hatta mesela burada şöyle bir yorum da yapabilirim aynı konuyla alakalı. Mesela yine ben bir eşkenar dörtgen çizdiğimde köşegenler birbirini dik keser ve ortadan böler demiştik. Mesela şöyle A'ya A diyelim, B'ye B diyelim. Ben şimdi şöyle yapabilirim. Bakın mesela şu içini boyadığım üçgenin alanını bulup 4 ile çarpabilirim. Çünkü onun gibi 3 tane daha var. Ben mesela bu noktaya da E noktası diyelim. Kalemi değiştireyim. E noktası diyeyim. Mesela alan EDC üçgeni ne olur? A çarpı B bölü 2 olur. Tamamın alanı da alan ABCD de alan EDC'nin 4 katıdır. Yani A çarpı B bölü 2'nin 4 katıdır. Sadeleştiler. Ne oldu? 2AB oldu. Biz bunu şöyle de yazabiliyorduk zaten. Alan ABCD'yi şöyle yapabiliyorum. Köşegenleri çarp 2'ye böl. Şu ikiler sadeleşsin. Geriye ne kaldı? 2AB kalmış oldu diyebiliriz. Evet, sabrınız için teşekkür ederim.